Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangisinde verilen örnek ile ayraç içindeki açıklama uyuşmamaktadır? Yaşıyor sihrini geçmiş zamanın, tamlayanla tamlananı yer değiştirmiş ad tamlaması. Buradaki geçmiş zamanın sihri yer değiştirmiş, tamlayan ve tamlananı yer değiştirmiş ad tamlamasıdır. Muradiye sabrın acı meyvesi, tamlayanı ile tamlananı arasına sıfat girmiş belirtili ad tamlaması. Sabrın meyvesi bizim belirtili ad tamlamamızdır. Acı ise nasıl meyve, acı meyve sıfat görevinde belirtili ad tamlamasının arasına girmiştir. Bu da doğru. Fetih günlerinin saf neşesini zincirleme ad tamlamasıdır. Fetih günlerinin saf neşesini. Buradaki saf sıfat olarak kullanılmıştır. Fakat fetih günlerinin neşesi kelimesi üçü de isim görevinde kullanılarak zincirleme ad tamlaması oluşturmuştur. Yıllarca gezdirdim dertli başımı, tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Buradaki dertli başımı derken benim başımı, benim kelimesi düşmüştür. Zamir görevinde sadece başım kelimesi kullanılmıştır. Tamlayanı düşmüş ad tamlaması vardır. Bir çınar gölgesinde rüyaya dalmaya, tamlananı sıfat tarafından nitelenen ad takımı. Bir çınar gölgesinde rüyaya dalmaya. Çınar gölgesi derken buradaki bir kelimesi sıfat görevinde değildir. Herhangi bir çınarı kastetmiş bir şekilde zamir görevinde kullanılmış. Tamlananı sıfat tarafından nitelenen bir ad takımı yoktur burada. Cevabımız E seçeneği. Bugüne kadar baba ocağının özlemini hiç duymamıştım cümlesindeki tamlamanın özdeşi aşağıdakilerinden hangisinde vardır? Baba ocağının özlemini derken burada hepsi de isim görevinde kullanılmıştır. Birbirini nitelememişlerdir. Buna biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Bence şiirin yapısı çeviriye uygun değil. Şiirinin yapısı derken burada belirtili isim tamlaması kullanılmış. Romanın sürpriz sonu herkesi şaşırttı. Romanın sürpriz sonu derken buradaki sürpriz kelimesi sıfat görevindedir. Zincirleme tamlama oluşturmaz. Fizik dersinin sonunda, buradaki fizik dersinin sonu tamlamasındaki tüm kelimelerimiz isim görevindedir. Zincirleme isim tamlamasının özelliği de tüm tamlayan ve tamlananlarının isim görevinde olmasıydı. Burada zincirleme isim tamlaması vardır. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki numaralanmış mısralar için aşağıdakilerin hangisine söylenmesi doğru değildir? Serin rüzgarlara pencereni aç. Birinci mısrada tamlayanı düşmüş ad tamlaması vardır. Serin rüzgarlara pencereni aç. Pencereni derken burada senin pencereni aç. Buradaki senin kelimesi düşmüş. Yani tamlayanı düşmüş bir ad tamlaması vardır. İkinci mısrada sıfat tamlamasına yer verilmiştir. Karşında fecirle değişen ağaç.
Fecirle değişen ağaç derken buradaki değişen kelimesi sıfattır. Sıfat tamlaması kullanılmış. Üçüncü mısrada tamlayanıyla tamlananı yer değiştirmiş ad tamlaması kullanılmıştır. Bak seyret ağaran rengini ufkun. Ufkun ağaran rengi, burada bu da vardır. Dördüncü mısrada belirtisiz ad tamlaması bulunmaktadır. Mahmur gözlerinde süzülsün uykun. Nasıl gözlerin, mahmur gözlerin. Burada sıfat tamlaması kullanılmıştır. Belirtisiz ad tamlaması yoktur. Beşinci mısrada tamlayanı düşmüş ad tamlaması vardır. Bırak saçlarınla oynasın rüzgar, senin saçlarınla. Burada yine tamlayanı düşmüş bir ad tamlaması vardır. A seçeneğindeki gibi. Cevabımız Denizli. Aşağıda verilen cümlelerden hangisi ayraç içindeki açıklamayla uyuşmaz? Okulların açılması ile velilerin öğrencilerin sevinci görülmeye değerdi. Öğrencilerin ve velilerin sevinci birden fazla tamlayanı olan bir tamlanana bağlanmış isim tamlaması vardır. Şarkıcının güzel sesi beni adeta büyüledi. Şarkıcının güzel sesi tamlayanı ile tamlananı arasında sıfat girmiş bir isim tamlamasıdır. Nasıl sesi, güzel sesi. Şarkıcının sesi burada tamlamamız güzel sıfat olarak kullanılmıştır. Büyük bahçenin bir köşesine masalar yerleştirildi. Sıfat tarafından nitelenen belirtisiz isim tamlaması vardır. Bahçenin bir köşesine derken burada belirtili isim tamlaması kullanılmış. Büyük kelimesi ise bu belirtili isim tamlamasını nitelemiştir. Fakat buradaki sıfat belirtisiz isim tamlamasını nitelemiştir diyor. Yanlış bir yargıdır. Denize bakan bahçeli büyük yazlık ev onların tamlananı düşmüş isim tamlamasına yer verilmiştir. Buradaki onların sözcüğünün sonuna evi kelimesi gelmelidir. Onların evi tamlamasıdır. Tamlananı düşmüştür. Doğum gününde onu gümüş yüzük almıştı. Takısız isim tamlaması örneklendirilmiştir. Gümüş yüzük, gümüş yüzüğün neyden yapıldığını, hangi maddeden yapıldığını söylediği için bize takısız isim tamlaması görevindedir diyoruz. C seçeneğindeki yargı yanlış verilmiştir. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisi ayraç içindeki bilgiyle uyuşmamaktadır? Onun kaybettiği gözlüğünü arkadaşı bulmuş. Tamlayanı zamir olan isim tamlaması. Buradaki arkadaşım kelimesi benim arkadaşım olarak tamlama olarak kullanılmış fakat benim kelimesi kullanılmamıştır. Tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması vardır. Dünkü yapılan sınav gerçekten zor bir sınavdı. Birden fazla sıfat tamlaması. Hangi sınav? Dünkü yapılan sınav. Gerçekten zor bir sınavdı. Nasıl bir sınavdı? Zor bir sınavdı. Buradaki zor ve dünkü yapılan kelimeleri sıfattır. Sıfat tamlaması oluşturmuştur. Okulumuzun cezalıları bu hafta etkinlikte yer almayacak. Tamlananı adlaşmış sıfat olan isim tamlaması. Buradaki cezalıları kelimesi cezalı öğrencidir aslında. Fakat öğrenci kelimesi kullanılmamış, düşmüş. Yalnızca cezalılar kelimesi kullanılmış. Adlaşmış sıfattır. Bu da vardır. Dün bahçemizdeki ağacın dibinde çay içtik.
Burada bahçemizdeki ağacın dibi kelimeleri tamlama oluşturmuş fakat zincirleme değildir. Hangi ağacın? Bahçemizdeki ağacın. Bahçemizdeki kelimesi sıfat görevinde kullanılmıştır. Zincirleme isim tamlamasında tüm kelimelerimiz isim olmak zorundadır. Cevabımız D seçeneği. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yolda tek tük görünenler çekilir evlerine. Buradaki evlerine kelimesi onların evlerine olarak iyelik eki almıştır. Onların kelimesi gizlenmiştir. Onların evlerine derken ise belirtili ad tamlaması oluşturmuştur. Gece sessizliği semtin yayılır her yerine. Gece sessizliği belirtisiz ad tamlamasıdır. Arasına sözcük girmiş ad tamlaması da vardır. Gece sessizliği semtin derken semtin gece sessizliği bizim esas tamlamamızdır. Tamlanan ve tamlayan yer değiştirmiş burada. Semtin sessizliği esas tamlamamızdır. Gece kelimesi ise arasına girmiştir. İsim tamlaması oluşturmuştur. Fakat zincir